C H P Samsun İl Başkanı Fatih Türkel, selden kaynaklanan maddi zararların Büyükşehir Belediyesi tarafından karşılanmasını talep etti.
Bugün günlerdir mete- meteorolojinin yapmış olduğu uyarılar gerçek oldu. Şehrimiz gene bir sürü noktada sel felaketiyle karşı karşıya kaldı. Ladik ilçemiz sular altında kaldı ve çok acı bir şekilde bir vatandaşımız sel sularına kapılarak hayatını kaybetti. Atakum gene selden ciddi anlamda etkilenen ilçelerimizden biri. İlk adımda ciddi anlamda hasarlar var ve Canik ilçemizde de özellikle sanayi bölgesinde Gülsen Sanayi Sitesi etrafında su baskınları, ciddi anlamda maddi hasarlar söz konusu. Haftalardır, aylardır sel geliyorum diyor Mustafa Demir gene her zamanki gibi ben yaptım oldu anlayışıyla ne mazgalları temizlemiş, mazgallar taştı, adeta fışkırdı. Ne kanalları temizlemiş, ne giderlerle ilgili hazırlık yapmış, ne de selle ilgili en ufak bir hazırlık yapmış. Bugün Mustafa Demir ortada yoktu. Kameramanları sağa sola göndermiş. Atakum'da temizlik yapıyoruz, Canik'te mazgal açıyoruz diye. Göz göre göre gelen sele Samsun Büyükşehir Belediyesi yine söylüyor, altını çiziyorum ki hazırlıksız yakalandı. Bir sürü mal kaybı, bir sürü maddi hasar, bir sürü çaresizlikle karşı karşıyayız. Belediyelerimizin telefonları kilitlenmiş. Ama Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin almamış olduğu tedbirler sonucunda, uygulamadığı tedbirler noktasında Canik'te, Tekeköy'de, Atakum'da bir sürü ilçemizde ilk adımda bir sürü hasarlar söz konusu. Aslında bu felaket ben geliyorum demiş, Mustafa Demir bundan hiçbirini duymamış. Bütün şehrimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Hayatını kaybeden yurttaşımızın ailesine sabırlar diliyorum. Samsun'umuza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Sahipsiz Samsun'umuza sesleniyorum. Mustafa Demir, sizin göz göre göre gelecek dediğiniz sele bile bile tedbir almadı. Buradan sizi eleştiriyoruz. Bu maddi hasarları, kaynaklanan sizin çaresizliğinizden ve beceriksizliğinizden kaynaklanan maddi hasarların Büyükşehir Belediyesi tarafından karşılanmasını talep ediyoruz.